Jack London 1910'da bu kitabı yazdığında ortalıkta böyle bir şeyi öngörebileceği büyük bir salgın yoktu. Burada şunu görüyoruz ki Jack London o zaman bile bilimsel gelişmeleri araştıran, bütün konulara vakıf olmaya çalışan bir yazar. Levent Cinemre'ye ekstra bir zaman ayırmak istiyorum. Sadece kitabı hassasiyetle çevirmesi yetmiyor. Mesela kısacık bu kitapta 20 tane madde eklemiş kitabın sonuna. Merhabalar, bugün size Jack London'ın bir kitabından bahsedeceğim. Kızıl Veba. İş Kültür Yayınları tarafından basılmış bir kitap bu. Bizim elimizde 6. baskı var. Çevirense Levent Cinemre. Levent Cinemre'ye ekstra bir zaman ayırmak istiyorum videonun sonuna doğru. Kitap 2012-2013 yıllarında başlayan bir salgının sonrasında dünyanın geldiği son durum, insanların vahşileştiği, ilkelleştiği bir dönemi anlatıyor bize. O dönemi 1910 yılında kaleme almış bir yazar Jack London. Aslında bizim yaşadığımız pandemi dönemiyle orada 1910 yılında bu eseri yazarken verdiği rakamlar birbiriyle çok uyuşuyor. Bazı rakamlar hariç ama bu kadar öngörülü bir şekilde bu eser yazıldığı için ayrıca etkilendik tabii ki. Levent Cinemre çok önemli bir çevirmen. Çevirileri o kadar iyi ki yani sanki ana dilinde kitabı okuyormuşsunuz hissini her zaman veriyor. Ben 3-4 tane bugüne kadar Jack London eseri okudum. Hepsinde de aynı duyguyu hissettim. Bunun yanında çok güzel açıklamaları var. O kadar hakkını veriyor ki çevirinin. Sadece kitabı hassasiyetle çevirmesi yetmiyor. Bunun yanında kitabın sonuna da mesela bu kitapta, kısacık bu kitapta 20 tane madde eklemiş kitabın sonuna. Bu maddeler de kitabın o dönemde yazıldığı dönemde neyin nasıl olduğunu, hangi mekanın ne kadar, işte mesela nüfusla ilgili şeyler var. Nüfusa sahip olduğunu, daha böyle insanların bir kafasında canlansın, daha rahat bir şekilde kitabı okuyup anlasınlar diye güzel notlar alıyor ve bu mesela bu kitapta 20 tane not var kitabın sonunda. 20. not aslında kitabın özetidir diyebilirim. Jack London 1910'da bu kitabı yazdığında ortalıkta böyle bir şeyi öngörebileceği büyük bir salgın yoktu. 1900'lü yılların başında San Francisco'da bir veba salgını ortaya çıkmış ama 100 küsür insan vefat etmiş. Çok büyük rakamlar yok. Jack London bu kitabı 1910'da yazdı. 1918'de İspanyol gribi dediğimiz dünyada 20 milyona yakın insanın vefat ettiği bir grip ortaya çıkıyor. O da kitabın yazıldığı dönemden 8 sene sonra. Ama burada şunu görüyoruz ki Jack London o zaman bile bilimsel gelişmeleri araştıran, yani bütün konulara vakıf olmaya çalışan bir yazar. Zaten Jack London'ın ne kadar kaliteli bir yazar olduğunu, kaleminin ne kadar sağlam olduğunu kitaplarını okuduğunuzda anlayacaksınız. Tabi Levent Cinemre'nin burada katkısı çok büyük. O yüzden sürekli çevirmeni tekrar tekrar size söylüyorum. Bunun yanında mesela Martin Eden kitabı, Jack London'ın yarı otobiyografi bir Roman olarak bilinir. Orada zaten Jack London'ın hayat görüşünü 3 aşağı 5 yukarı çok rahat bir şekilde, yani 3 aşağı 5 yukarı demek bile belki az olabilir ama anlayabiliyorsunuz. Çok keyifle okuduğum bir kitaptı bu benim. Yani bir oturuşta okuyorsunuz. Zaten 61 sayfalık, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 61 sayfalık bir kitap bu. Hepinize şiddetle tavsiye ederim. Dünya edebiyatına damgasını vurmuş bir yazarın çok cüzi rakamlara alabildiğimiz eserlerini. Yani bu kitapların en güzel tarafı şu. Yıllar önce işte diyoruz ya, 1910 yılında yazılmış kısacık bir eser. O zamana göre eldeki şartlar neydi? Hangi imkanlar vardı? Hangi imkanlarla yazıldı bu kitap? İnsan böyle oturup bir düşününce direkt zaten zamanda yolculuk yapmış gibi hissediyor kendini. Bu kitapların zaten insanlara hissettirdiği şeyler aslında en önemli noktaları. O yüzden kitaplar bizim en iyi dostlarımız. Her zaman elimizin altında olması gereken, çantamızda yedekli bir şekilde bulundurmamız gereken kıymetlerimiz olması gerekiyor. Son sözüm bu olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni kitap tanıtımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.